Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün köye geldik. Babaannenin yanına benim annemin yanına. Geçelim akşam da oluyor. Oldu, oldu bile. Selam anneciğim. Ay gelmiş. Gelin bakayım Ne yapıyorsunuz siz bakayım. Şey en son gördüğümde küçücük bir çocukmuş. Şöyle derdiniz, akucuk, babucuk, kucuk. Ya babaanne bizi bir buğak. <laughs> Tam çocuklar şimdi size el yapımı Richardi akmağı yapıyor. Ben <laughs> olmadı kızıma yardım verilmiş ekmek verilmiş. Neyse sen bunu al. Şey. Anam. Neyse önce bunu attığımda olmuyor. Bunu attığımda oluyor. Al, evet, al kızım. Tamam babaanne. Ben size şimdi bir çay ıstırmam. Ana, ana. Evet, şimdi çayımız da ısınmıyor. Tamam, evet ısınıyor. Ben de bardaklarımızı hazırlayayım. Bar Aha, hoş. Dar Şimdi koyalım. Hop, hop. Alın bahayım Alın bahayım evet. Çocuğa da kapatayım da. Karnıma da koyayım şöyle. Açın bakayım içine açın. Hmm, güzelmiş tadı. Aa evet güzelmiş. Güzelmiş gerçekten. Aa gelmiş gerçekten ya. tam herkes uzadı yine kuru. Her zaman bundan yaparım ben. Size bu çaydan yaparım. Neyse şimdi uyku vakti. Hadi. Hadi anneciklerim siz bizim yanımızda yatıyorsunuz. Hop onlar bana ver. Vay ya, ya, ya. Bu kadın değil vay ya. <laughs> Anne Bak onlar Anne bak onlar bizim Sas Sas kızım sas Onlar benim yanımda yatar <laughs> Tamam ee, Anne beni kurtar Bırak bayım Kızım maalesef hadi bay bay biz Anne bizi yatırdığına bakar mı? Bence işte. de. Ya kardeşim. Müzik katta ben yapacağım. O zaman ben de senin Ay ay. Ne yapıyorsun ben ya? Ha. Uyuzlar bunlar. Işıkları falan hep kapatalım. tuvalete gideyim ya. Yani. Eh, tamam yaptım. Tamam. Hop. Ha, birisi uyandı? Ha, birisi uyanmamış. Sabah olur. Ürü <laughs> ü. Ürü ü. yum yum yum, Yam yam yam. Çocuklar anneyi duyan diyorum. Bir dakika. Bir plak yüzümü yıkayacağım. Ben de yıkayacağım. Hadi sen yıka. Tamam. Yıkıyorum. Şöyle de havlu yetişeyim. Kalkın. Ü ü ü Ay orospu sesler ne fıret. <laughs> <laughs> ya dışarıda birisi mi konuştu ha. Kim varmış vay? Hey hiç kimse yok. Kaçmış direkt bizi şey yapıp ya ya. kadar sen de benim gibi kör olma. İyi. Ben yıkadım yüzümü ya şey bence. Tamam. Bir de Neyse hadi siz dışarıda oynayın çocuklar biz sohbet, edin. sohbet edeceğiz. Annemiz falan işte yani. Hadi gel gidelim kardeşim. Gidelim. Gidelim. Burada bir tane oyuncu değil var. Açalım mı hiç? Wink wink. Wink wink. Wink wink. Wink wink. İçinde çok fare var.

Evet hadi bakayım. Niye şöyle gelin, Evet. Gel bakayım. Ee, bu çok eğlenceli olacak. Bunu göstereyim. Hadi. Hadi. Bir. içinde bir şey var. Ne var ben de arıyorum. Biz de geliyoruz. Bakacağız buradan. Evet açıyorum hazır mısınız? Korkmayın ama. Fik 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 nom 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 fik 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 lan bunlar farklı uzak çocuklar fik fik

Lan bunlar gerçek konuşuyor. Evet şimdi bir fare ama size gerçek Türkiye'li olduğumuzu bilmek istemedik yani. Lan bunlar koşan fare kaçın. Aa olaylılar geldi. Ne alakası var? Anne delirdin mi? Faycikler gelin oyun oynayalım. O zaman oynasın hadi. diye. Böyle de sohbetimize devam edelim. Evet. Kimin toilet geldi? Vik vik. Tamam yap kapatalım. Vik vik. Tamam yaptım. Kimin oyun kuşu var? Vik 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 vik. Tamam yat. Bir aşağı yürü. aşağı aşağıya. Üf yeter. Oo, Çok şey yani neyse. Evet. Kim ödev çalışacak? Vık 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 vık. Tam. Kim ödev çalışacak dedim. Ödevliymiş. bu dicenim? Al ya bak pembe kalem de var. Vık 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 vık. Yapıyorsun. tamam. Şimdi kim ajandjilik oynayacak? Vık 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 vık. Vık vık. Vık vık vik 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 hepiniz ajancılık oynayacak değil mi vik vik lan şimdi bir şey şiş katlancıyız vik vik bir şey yapacağız siz sen hadi gözlerimizi kapatalım şöyle kapatacağız şimdi hopla kapattık vik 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 Peek, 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 peek. Peek,

Vig, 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 hepsi şeye saklandılar. Bunun içine. Bakalım. Yok lahir. Şunun adresine. Ebe ebe. Fik fik fik. Tamam hadi gidelim. Hadi bulmaya devam edelim. Neyse bu yaşında bir kapak var. Evet. Şimdi bulduk. Tamam. Bu da yok. <laughs> evet. Şimdi bulduk. Gel bakayım. Evet. Bir tane kutu alayım ben kardeşim. onu içine koyalım. Evet. Bunun içine <laughs> Evet bir şey daha gördüm önce. Çekip bakayım. Fik fik. Ama gördüm kulaklarını. İşte ayaklarını. İşte bu bir şey çok daha mutluyum. mu bakayım. Gireyim daha. Çekip bakayım. Aa yak Evet yadık. Sizi bulduk ay. Ne yatıyoruz ama şöyle bulduk. Evet şurada kulaklar görüyorum kaçtı. 10 tane varsa kazandık. 10 tane yoksa kazanamadık. Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sekiz, dokuz. Hmm, dokuz tane var. Yokmuş ya. Bir tane daha bulmalıyız. Hangisi yok? Aşçı civci yok. Nerede yani olmalı? Bulduk. Kvik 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 kvik. Tamam ya bakayım. Hepinizi Bu, bulduk. Şimdi e, kim yakalan bacı oynamak ister? Fik, fik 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 Ben istemiyorum yani. Bence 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 ben bak o zaman bir daha yarışa kalmaya etkine kapatıyoruz. Hadi döne döne. Kapattık. Ya yarın böyle gitmesin Vik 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 vik. Vik vik vik. Zor yarışa ne Vik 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 vik, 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 vik. Vik, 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 vik. Vik, Orada görükyorsunuz. Vik vik. vik, vik. Vik, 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 vik. Tamam oraya sakın. Vik, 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 vik.

Boğulma yamanı her yere bakıyoruz. Böyle her yere yine bakıyoruz. Her yere yine bakıyoruz. Burda bir şey yok. Cam, cam Cama bakalım mı? Evet bakalım. Burda ki. Şöyle koyayım. Şimdi kutuyla, ile. Şimdi anladığımı zor bulacağım şey var canlar. Şey, bu yok. bu kutudan bir indirmişsiniz. yok. Bu tür yok. <laughs> görmedik çıktığını Evet bu çek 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 cik Olamaz. Kuşun yüzünden bizi buldular. Evet, Türkçe öğrendiğimiz iyi oldu artık yani. Neyse vik vik demeyin artık tamam mı? Tamam tamam insanlar sizi de sizi de koymayacak. ya. Hmm. Artık Aç, açmış. Odaya bakalım tavşanların işine falan. İyi popo alırına. Şu valize bakalım. Evet. iki tanesi de buradaymış. Uhu, bir tane daha varsa bulalım. Bir dakika sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O daha iki tane var. İki tane de nereye saklanmış olabilir acaba? Hmm. Burada birilerine yardım gelin bakayım. Evet geldiğinize göre 9 10. Evet şimdi evine, evinize gelin. Şöyle çünkü artık e videomuz bir çek. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. go shoot it up to